Selam arkadaşlar. Ben Kemal Erdem Kılıç. Bugün sizinle birlikte e, YouTube'da kanalımızın ismini nasıl değiştirebilirsiniz, bunu öğreneceksiniz. Hadi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar kanalınıza giriyorsunuz. Şurada arkadaşlar kanal özelleştir yazacak. Hemen tıklıyoruz kanal özelleştire. Bir dakika, yükleniyor. Hadi be. Ha, tamam. Şimdi arkadaşlar YouTube Stüdyo YouTube stüdyonuzu açacaksınız arkadaşlar. Şuradan ayarlara tıklıyorsunuz. Şurada genel kanal yükleme varsayılanları, izlenenler, topluluk sözleşmeler yazan yerlerden yerlerden nereden geldi ya? Yerden kanala tıklıyorsunuz. Şimdi burada en üstte isminiz yazacak, YouTube hesabınızın ismi. Altında Google hesabınız yazacak şurada. Tıklıyorsunuz ona. Ben tıkladım. Ha, tamam. Şimdi tıkladık. Şuradan arkadaşlar şu kaleme tıklıyorsunuz. Hemen şuradan adınızı değiştirebilirsiniz. Buradan takma adınız varsa onu da değiştirebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Size yararlı olduysa aşağıdan like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşürüz.